Let's go. Rank one'a kasmıyoruz ya, Challenger'a kasıyoruz. Önce bir Grandmaster, sonra Challenger. Samira. Samira oynayalım. Uf, oyun da tam Samira'lık ha. Nautilus, Taliyah. Karşıda da Seraphine var. Nautilus azıcık iyi oynuyorsa çok free win. Team comp'umuz çok iyi çünkü. Ezreal, Seraphine, Samira, Nautilus. Matchup'a bak. Now now. Lucian Nami counter'ı ya Samira Nautilus kazanabiliyor lane'i. Skill matchup biraz. G iki fena ya. Yani şampiyon olabilirler mi? Olabilirler. Olurlar mı emin değilim. Yani yüzde yüz şey değil ama bence en büyük artısı böyle team fight odaklı Türk komp kurdular ya. O yüzden kazandılar iki maçı da. Birinde Yasuo Diana vardı zaten. Diğerinde de Kai'Sa işte. Kai'Sa Nautilus e, falan. Bir de Caps çok iyi oynuyor. Caps e, acayip iyi oynuyor. Bir invade atalım. Go. Go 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 go. Now now gel buraya. Now. Gelmiyor. Tamam gelmiyor tamam. Geliyorlar. Adamların Blue'sundan başlayabiliriz bence. Aha. A F K lan herif. Oh. Ah çalamadım ya.
Ben de oyundaydım ya.
Sen koç değil misin oğlum artık? Niye oyun oynuyorsun? T F T mi yoksa?
Seviyorum. Seviyorum oynamayı. Yok ya, T F T falan oynamıyorum ben.
Ha.
Sarmıyor.
O iyi mi yaptı? Şuna şuna. Yok. Ne yapıyorsun? No no. Tamam. Summoner'ları değiştik. X P'm? Oo. Şampiyon olarak.
Senna.
Oo.
Ben sen oldum.
Ben Swain oynuyorum artık.
Ben iki level'lı tapa gidiyorum. Karşı jungle'a gidiyorum artık.
<laughs>
Ben böyleyim. Böyle oynuyorum artık. İyiymiş ama. Bayağı iyi.
Öyle zaten. Zevkli hem de. Oh.
Evet.
Okey. Adamlar mı? Okey biz şey olduk. Oh. Helal lan Nautilus sana. Ölme, ölme.
Nautilus Faker mı?
İyi oynadı valla. Kovalayalım buraya. Trollüyorlar bence baya. <laughs> Lan. Ezreal'ın kaçışı çok iyi değil miydi? Piş piş piş.
Evet.
yüz on saniye çok fazla ya.
Evet, yüz on saniye fazla gerçekten. İlk çıktığında ap- kaç saniyeydi Gale Force? kırk beş saniye miydi?
Bir ara hayır. İlk doksan çıktı, altmışa düşürdüler.
O altmış çok şeydi ya.
Ee,
Sen her dakika Gale Force atıyorsun yani çok O P.
Buraya push'tan Nautilus'cum. No no. Vayne metası ben geleceğini düşünmüyorum ya. O biraz abartı bir söylem. Karakter yani wave clear yok, bir şey yok, böyle şey bir şey yani. Allah ekber. Aha kaçtık mı lan? Uuu, uu. Hayır, ona niye vurduk? Ona niye vurduk? Shield. Hayır. Hayır. Shield. Şu salak şeyi vurmasak kaçardık. Okay, base atalım. Gel buraya. Geliyorum. Oluruz oraya. Birden. Nice. Base atalım. Infinity. Ha, bitiyor. Biraz bekleyeceğiz. Burada bir şeyler oluyor. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şuna, şuna, şuna. Saldır lan. Double kill. Oyun biter mi? Maybe. Biter biter, go. Engage. Bitmeyecek. Nocturne ultisi de var değil mi? Aha.
Aa, o nasıl ölmedi? What the fuck? Onun ölmesi gerekiyordu. Collector, hello. Ne oluyor? Yone. Oy. Smurf. Bu char da çok. Oha şuna. Oha. Ulan bu ne? Aa, adam bir de kötü. O. O ne? Bitir. Please end. G G. Yone bozuk ya. Kaç olduk? İyi iyi, güzel puan kasıyoruz ya.
Kaç oldun?
iki yüz yirmi sekiz.
Güzel. Kaç geliyor? Ben bakamıyorum da.
yirmi üç falan geliyor. on iki falan gidiyor. Solo queue mu oyun geliştirir, oyun bilgini arttırmak mı? Oyun bilgisini arttırmak eskide kaldı ya. Eskiden öyle bir şey vardı da şu anda çok yok gibi. Şu anda lane'ini kazanıyorsan kafi yani. Lane'ini kazanıyorsan, teamfight'te iyi oynuyorsan diğer şeyler önemli tabi de eskisi kadar önemli değil. Anıl sal da ev al, yayıncı ol be. Oğlum ne kadar çok oyunu bırakmamı isteyen insan var. Ben onu her gün görüyorum ya. Ne istiyorsunuz lan benden? Ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım? Kore'nin insanları e, samimi gibi. Bazı insanları da çok soğuk. Böyle İngilizce bilmeyenler bayağı tuhaf davranıyor. Çoğu ama samimi yani. Çoğu İngilizce bilmiyor ama deniyor. İngilizce konuşmayı deniyor. Bazıları böyle mesela İngilizce bilmediği belli, suratına bakıyor sadece. Bir de böyle somurtarak bakıyor. Frozen Heart güzel oluyor bayağı ya. Full A D'ler bir de. Ninja tabi e, artı Frozen Heart full tank. Bunun buralar... Ah, iki armor. iki armor. Okey.
Şey kasıyor musun sen Moonstone?
Yok, Moonstone boş bayağı bence. Eğer Samira iyi oynuyorsa bu lane'i kazanırız.
Draven.
Ama agresif oynaması gerekiyor bakalım.
Evet ya, skill matchup ya. Bakalım.
Ben E'leri tutturmaya çalışacağım. Victor Six Month yenilmezi açmana gerek yok ki Swain'de. Yani açmasan da hasarın artıyor, A P veriyor. Bilmiyorum, çok iyi değildir belki ama ben seviyorum.
Ne o- oynanıyor ki genelde şey?
Yani Electrocute var, Glacial var.
E, Concubine. Yani
Ee, Guardian var.
ben yemek yiyorum ama izliyorum bir yandan da.
Tamam.
Kolay gelsin, iyi oyunlar.
Eyvallah. Ölme ama öyle ya. Ya ulan Samira. Aha. Aa. Pyke E Q mu atacak? Ne?
Lan bir daha mı öldün sen? Ne yapıyorsun? Bu nasıl bir oynayış? Gel burayı da pushla ya.
I have killed more men with words. I do so enjoy
Hayır. Lan ne oluyor? <laughs> Ne oldu lan orada?
This is the least.
Lütfen öldürün onu. Okey. Yapacak bir şey yok. Ben öleceğim her türlü zaten. Botu alalım. Bir tane daha mı armor aldık ya? Bot yerine. Bu oyun lose gibi ama ya. Samira da çok kötü. Top lane de intliyor. Bir mid insan.
Destiny marches like any man.
Ya. Jungle da okey. Win alalım o zaman. Ama top lane'in iki level fark yemesi biraz... Ee, bilemedim. Frozen Heart.
A little wrath
Üstüne Ninja tabii. Üstüne Zhonya.
hidden within us all.
Okey.
A calculated risk always.
O kadar zırh var, yine ölüyoruz ha.
A new vantage is always
Aha. Ah be. Belki biz mi kestik? Gel buraya. Flash var mı? Nice.
avoid.
Oyunu kazandığımız yer burası. dört stack alabilirsek buradan dört plaka. Buraya ama şey lazım ya galiba. Aynen. Uy. Hadi. Ahri de gelmiş. Tamam, bu da okey ya. Viego burada olsa kazanırdık da ya da Ahri olmasa bence. Hadi oğlum. Oğlum o nasıl oynayış Samira?
A minor, nothing more.
Viego? Smurfing? Uy. Triple kill. Nice. Oy, what the fuck? Burada bir şey oluyor. Viego orayı aldı. Viego orayı aldı. Hepsini keser Viego. Hepsini keser. Hadi lan. Ulti. Isır. Aa. Okey. Beraber oynayalım.
What is one more thing? An eye for
Ah be abi.
Baksana damage yemiyoruz. Frozen Heart O P. Ornn'un ultisi var. Ölme ama orada ya. Hayır.
See.
La oğlum niye ölüyorsun orada? Go buna. La yürü. Şşş. Kaçacak galiba da. Ölme. Hayır. Neyse. Ornn'u kesmiş ya herif. Oğlum yardım edin lan. İzlemeyin. Alo. La. Hadi. Evet. Aa, milyonlara vuruyor şey. O Yone nereye gitti? Aurelion Sol'un cesedine ulti attı herhalde.
End of war are
Şu Samira'nın itemları düzgün falan olsa bence kazanırdık ya. Herif trollemeye girmiş oyuna. Geç gidiyorlar lan. Alo. Sol. Bro. Burayı oynayabiliriz Ornn gelirse. Buna buna buna. Ölme, ölme, ölme.
Mi?
Best of others never lie. Is it not enough to not
Bunu kesebilecek miyiz ya? Bunu kesemiyoruz galiba. Girdik mi? Oo, işe bak. Oo. Samira W'su neydi öyle? Boşluğu attı herif adam.
The old wounds ache. They reveal I am on the right.
Aha. Buraya da.
It is to be
Güzel. Rylai bitti. Bir Morello mu aldık? Morello'nun küçüğünü aldık belki. Değil mi? Bence okey gibi. Bundan alalım.
After a battle, the Raven.
Mitik eşya ihtiyacı yok Swain'in ya, bilmiyorum. Bence bu build çok iyi. Ründen ne kadar... Bu vurmayı göstermiyor.
I became my mistake. A new vantage point for
Nasıl kaybettik burayı? Burayı nasıl kaybetmeyi başardık? Ne alaka yani?
I fear others fear.
Aha, Ahri'nin ulti. Çok iyi. Ahri. Samira ne yapıyor oğlum orada?
Uf. <laughs> Oh shit. Oh shit. Support Swain by the way. Support tank Swain.
Assuming one could.
Oh shit.
Seni kimi öldürecek ki karşından?
Oğlum nereye gidiyorsunuz ya?
Bu ile bak.
Bu salaklar ne yapıyor? Hepsi birden maymun bir de yani hepsi. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Allah için.
Bu
Allah belanızı versin sizin ya.
e bu ne, sen kessin herkese.
E,
Ne bu?
yani evet.
Swain support mu bu şimdi?
Swain support değil abi. Carry. Swain carry.
Swain kedi support mu o zaman?
Okey evet. En uygunu oldu galiba.
İyiymiş.
G G.
Ama sen bu oyunu kazanmak istedin bayağı.
Evet evet.
O bu early'deki build'ini çok beğendim. Her base atışında bir tane armor çekiyorsun ya. Ben oradan anladım zaten seni. Bu şey ne abi? Chat'e yeni mi geldi? Bak diyor ki bir- yani biri bir şey yazmış, görüntüsüz izliyor.
<laughs> Evet evet. Görüntüsüz nasıl izliyorsun oğlum sen?
E, e, sen görün <clears throat> görüntüsüz izliyorsan nasıl şey yapıyor şu an? Bir de sessiz izliyor falan. Yeni mi geldi o?
Yeni gelmiş herhalde. otuz bir K vurmuşuz. Bunu video mu yaptık ya Lana? Lana Leylek.